Selamlar, kargolarım bitmiyor. Artık son partlar Kasım indirimlerimden aldıklarım. Son birkaç tane daha kargo gelecek bunun üstüne, sonra bitiriyoruz artık. Çünkü Kasım indirimlerinde baya baya bir şeyler aldım. Ben de bittim. Hem açarken yoruldum hem maddi manevi çok yorulduk artık. Açacaklarımla reklam işbirliği yoktur. Ee, ben size story atarsam zaten söylüyorum reklam işbirliği olanları. Bunları kendi paramla aldım. Hemen açalım. Böyle size çorap. Bu kargo değil mi? Geldim unutmuşum. Evet, benim. Çorap. Muhtemelen bunu eşim aldı. Çorap, çorap. Ha, bu yeni yıl çorapları. Hı. Kırmızı yapalım. Çok uygun fiyatlıydı. O yüzden ben de evde dursun diye almak istedim. Çok da güzelmiş. Bu şekilde. Pelinay Sude'nin arkadan sesi geliyor. Hemencik bunları açıp gideceğim yanına. Bu da onun laciverti. Çok çok uygun fiyata geldiği için bu şekilde ürünler almışım bu satıcıdan. Bakalım buradan ne aldım. Ya burada küçük küçük şeyler var. Çok tatlı. Baby. Ha, küçük küçük patikler şeklinde. Çok güzel. Tam da şu an benim Sude'nin ihtiyacı olan. Çünkü çorap durdurmuyor ayağında. Evde bile bunlardan artık giy- giydireceğim yani bol bol. Şunun rengine bayıldım. Çok güzel. Bakayım farklı farklı hangi renkler almışım. Bu arada ne ara? Yani videonun saatine bak bakayım, bu ikisi aynı renk. Bunu bir arkadaşa aldık. Bir de şöyle beyazı var. İyi ki almışım. Çok güzeller. En azından giydireceğim. Ayağımdan çıkartamasın. Hemen hızlı hızlı geldim, bunları açıyorum. Burada benim Ayşe için bayağı takım bakım var. Şöyle ceketli bir takım. Tişört ve pembe bir alt. Çok güzelmiş. Bakayım başka. Ya bu da çok güzel. Bayıldım. Ha, bandanası falan da yeri de çok rahat duruyor. Rahatlıkla takabilirim. Çünkü bazıları bebeklerin kafasında iz yapıyor. Yani özellikle iz yapmayanları çok iyi olur. Tişörtü ayrı güzel, kendi ayrı güzel. Buna da bayıldım. Çok çok uygun fiyatlı aldım. Zaten alırken de paylaşıyorum bunu alıyorum diye. Genelde artık görüyorsunuzdur storylerimden. Şu şekilde bir elbise almışım. Hala bunun da tacı var ya. Çok güzel. Şuna bak, kalpli kalpli. Arkadan düğmeli, rahatsız etmesin diye. Çıt çıtlı böyle güzel bir kilotlu çorapla çok tatlı olur. Ya kırmızı ya da beyaz. Bayıldım. Sonra da biri arkadaşımın bebeği için, biri de benim Sude için.
Bu benim Sude için. Bu da arkadaşımın bebeği için. Böyle şey aldım. Birazcık büyük aldım ama anca olur diye. Hemen. Mustafa Uğur'a manyetik çubuklar. Hemen bunu vereceğim. Bu da Mustafa Uğur için. Zaten ya Mustafa Uğur'a ya Belinay Sude'ye. Aa, bu da Mustafa Uğur'a. Araç eklentisi. Çok sevecektir. Hemen gideyim vereyim. Çünkü biraz önce Belinay Sude'nin mama sandalyesini açtık ve Belinay Sude'yi bindirdik. Zaten kardeş kıskançlığı yaşıyor. İyice kıskanmadan bunları vereyim ki birazcık oradan kurtaralım. Bunda ne var? Türkiye'nin çocuk portalı. Zaten hep benim alışveriş belli yani. Dikkat taşıyan, dikkat ile taşıyan geleceğe ulaştırın. Hmm, çocuk akademi. Ya. Şöyle Zehra brokoli yiyor. Boyama kitapları. Aslında Mustafa oradan çok var. Boyama kitapları falan ama ben yine de farklı olsun istedim. Şimdi konuşma vakti. Bu özellikle çocukların konuşması için öneriliyordu. O yüzden aldım. Hemen içeriğine de bakalım. Şöyle göz gezdirelim. Dosya şeklinde gelmiş. Çok güzel. Yani ne kadar özendikleri buradan belli. Şimdi konuşma vakti. on iki otuz altı ay için çocukların dil becerisini destekleyici etkinlikler diyor. Yani içine de baktığınızda zaten burada konuşsun diye etkinlikleri var. Bilmiyorum, Mustafa erken konuşmuştu. Belinay Sude de inşallah. Yani şu an bile bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. <laughs> Konuşmaya çabası var yani. Yine de bu şekilde desteklemek gerekiyor. Evet, bu sefer neyse ki buraya kadar <laughs> alışverişim. Artık e, son kalanları da küçük bir part şeklinde belki çekerim, belki çekmem. Çünkü çok çok az kaldı artık. Yeter, biz de bittik. <laughs> Sinem doyamadın almalara. Yok aslında e, bunları gerçekten çok çok uygun fiyatlı aldım. Bütün açtıklarımı çok çok uygun fiyatlı ve ihtiyacım olan ürünleri aldım. Bu şekilde. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolar için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.